Herkese merhaba arkadaşlar. Mehmet Ali Ağa'nın çatıyı yapıyoruz. Hüsnü ustamız.
Oğlum beni çekme ya. Beni çekme.
Enes ustamız.
Beni çekme.
Abi anlat iki dakika bak, bulutlar da var. Çok güzel çıkıyor. Onur ustamız da burada. yüz yirmi metrekare yer. Maliyetini Hüsnü Usta'dan alacağız şimdi. Enes kardeşim de hala benim getirdiğim tişörtleri giyiyor.
Evet.
Rolmak Otomotiv çalıştığım yer.
Evet.
Evet Hüsnü ustamız
Düşme.
şu an direkler dikiliyor. Ne kadar yükseklik olacak? Usta?
üç, üç yükseklik. Yani üç metre yükseklik var.
üç metre yükseklik.
Bir daire olacak gibi.
Altına komple daire yapılacak gibi yükseklikte olacak. sekiz tane I demiri var. I demirinin tanesi ne kadar?
bin yüz lira.
bin yüz T L.
Evet.
bin yüz T L I demirinin tanesi. Direkler ne kadar tuttu?
Direklerin tanesi sekiz yüz elli.
sekiz yüz elli yani Enes ortalaması direklerin
Bir boy altı metre. En düşük üç metre var işte.
Tamam mı?
dört yüz yirmi beş lira yapar amca.
tanesi mi?
Tabii canım.
Kaç tane direk var?
Şunu, şunu yamult Enes.
on iki.
Bunu mu? Enes.
on iki tane direk.
Ya onu ya onu. Bunu uzaktan
kırk altmış profil kaç tane var abi?
otuz tane.
otuz tane. Onun tanesi ne kadar?
Onun tanesi iki yüz yetmiş lira.
iki yüz yetmiş lira tanesi.
Enes. Ötekini diğerini. Evet.
Sandviç panel ne kadar tutuyor?
Sandviç panel o ortalama kırk bin lira. Çok değil, tamam. Tamam.
Ortalama kırk bin T L.
Tamam, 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 tamam.
Onu da bizim kardeş firma
Yok.
Roll Panel'den alacağız.
Tamam.
altı tane, şey altı metre otuz tane değil mi Enes?
Evet amca.
Komple malzemesi ne kadar tutuyor hesapladığın zaman kaba taslak?
Amca usta bilir bunları.
altmış bin lira.
Sadece malzeme altmış iki bin T L.
altmış bin lira.
yüz yirmi metrekare yerin kapanması altmış iki bin T L. İçinde ustalık yok. Bitmiş halinde paylaşırız arkadaşlar. seksene seksen direkler, I demirleri. Ustalık hariç altmış iki bin T L maliyet.